Ve ben. Evet. Açılış yapmalıyım. Bir dakika. <clears throat> Selamlar, ben Elif. Şu anda Mimar Sinan'da Sahne Dekor 1. sınıf öğrencisiyim. Aslında okula gittiğim de söylenemez. Şimdiden bıraktım mı ya? Kendimi bildim bileli çizim yapmıyorum ama güzel sanatlara hazırlandığım bu süreçte bildiğim benliğimi de kaybettim sanırım. Konuşmamız lazım. Tekrardan merhaba. Bugün benim güzel sanatlar travmalarımı konuşuyoruz. Şimdi ben neler konuşacağımı sürekli unuttuğum için bir liste yaptım. <laughs> Ve bu liste çok uzun. Umarım takılmam. Ben güzel sanatlar istediğimi 2020'de lise 1'de fark ettim. Yani aslında ortaokuldan beri belliydi bence ama yani çok çizim yapıyorumdan, çok iyi çiziyorumdan da değil yani. Sadece tasarıma olan bir bilgim olduğu, bir bilgim değil, bir ilgim olduğu belliydi. Ama çok geç keşfettik. Olsun. En azından keşfetmişken dedim ben grafik ya da animasyon okuyacağım galiba diyordum ki pandemiye girdik biz o sırada. Şimdi sahne dekor nereden çıktı, bu bölümü niye okuyorsun diye soracaksınız ama çok başka bir videonun konusu gerçekten. Ben nasıl buraya geldim ben de bilmiyorum. Yani başka planlarım ortaya çıktığı için Türkiye'de bir okul kaydım bulunsun diye tercih ettim de diyebilirim açıkçası. Neyse, evet pandemi. Pandemiden sonra açık liseye geçtim çünkü güzel sanatlarda TYT ve yetenek sınavı istiyorlar. Yani AYT istenmiyor. Ve benim okulum iyi bir okuldu. O yüzden öğrencileri bir tık böyle zorluyorlardı. Ve genel olarak uğraşmak <laughs> istemedim. Ben de güzel sanatlara kurslarına gideceğim için açık liseye geçtim 11. sınıftayken. Bu da yetmedi. Yani Elif madem açık liseye geçtin ve hazırlandın, kazan değil mi? Ben de <laughs> bir de mezuna kaldım. Yani 3 sene boyunca ben güzel sanatlara hazırlandım. Ve bu 3 senede 3 tane farklı resim kursu değiştirdim. Çok dedikodumuz var. Çünkü bu kursların 2 tanesi Türkiye'nin böyle en çok bilinen 5-10 kurslarındandı. Şimdi benim bu kurs serüvenlerini anlatmam çok uzun sürer. Yani çok uzun sürer. O yüzden bir liste yapacağım. Bir dakika bekleyin. Döndüm. Şöyle bir tablo hazırladım. Buraya koymaya çalışacağım. O yüzden kenara geçtim böyle birazcık. Şimdi kursları tanıtmam gerekiyor önce. A kursu benim butik olarak gittiğim bir kurstu ve hani böyle haftada 2-3'er saat falan eğitim veren kurslar olur ya. Öyle bir yerde. 2021'in sonu ve 2022'nin ortasına kadar gittim. Evet. Daha sonrasında orayı bıraktım. 2022-2023 arasında B'ye gittim. Bu B kursuna gittiğim sırada da işte ilk defa üniversite sınavına gireceğim yılda. Daha sonrasında da C kursu da benim mezun senemde gittim. Şimdi değerlendirelim. Şimdi ben burada isimlerini vermiyorum. Çünkü dava açar. <laughs> Cidden korktum bundan. O yüzden isimlerini vermeyeceğim.
Ve nefret söyleminde bulunmak istemiyorum hiçbir yer hakkında. O yüzden vermeyeceğiz. Şimdi eğitim, mekan, kitle, arkadaşlık, fiyat, başarı oranı, bana bıraktığı travma ve total olarak bir değerlendirmede bulunuyorum. A kursunun eğitimine 10 üzerinden vereceğim puan kaç biliyor musunuz? 3. Bunun sebebi de şey olarak iyi bir kurs değildi. Eğitim iyi bir kurs değildi ama bana ölçü almayı, şöyle kalemle ölçü alıyoruz ya. Ölçü almayı ve genel olarak bu işte kağıttaki kompozisyonu oturtturmayı falan öğreten kurs burasıydı. Buradaki öğretmen çok tatlı bir kadındı bu arada. Sadece hiç bilgisi yoktu. Yani güzel sanatlara hazırlık konusunda hiç bilgisi yoktu. Sadece iyi çiziyordu kadın. <laughs> Ama çok az gidiyordum haftada. O yüzden hiçbir şey de öğrenmiyorum. Haftada 3 saat gitmemin, 6 saat gitmemin hiçbir anlamı yok. B kursunun eğitimine geçelim. B kursu. Ah, B kursu. Ah. Şimdi A kursunda bir tane hoca var. Çünkü butik bir kurs. B kursunda çok hoca var. Yani 6-7 hoca var. Bunların bazıları hiçbir işe yaramayan hocalar. <laughs> Bazıları cidden bana bir şeyler katmış hocalar. O yüzden B kursunun eğitimine vereceğim puan, bana perspektif falan öğretti şimdi bunlar. Ama imgesel konusunda çok fazla yanlış şey de öğretti. 6 vereceğim ben buraya, tamam mı? Burası da 6 diye. C kursuna vereceğim eğitim puanı. Şimdi C kursunda daha az öğretmen vardı. 2 tane falan öğretmen vardı. Ama aralarından bir tanesi tüm hocalara bedeldi. Yani gerçekten adam biliyor bu işi. Bu videoyu izlemiyor büyük ihtimalle ama olsun. Seviyorum onu. O yüzden C kursunun verdiği eğitime daha iyisi olabilir. Daha 8. 8 yeterli. Adam ona çok bile olduğunu düşünüyorum. Mekana gelecek olursak. A kursunun mekanı, ulaşımını da katmak istiyorum. Güzel bir mekanı vardı. Yani zaten az kişiydik. Kalabalık değil, bir şey değil. Ferah bir ortam. Evime çok yakın. 8 verelim bunun mekanına. B kursunun mekanına gelecek olursak. B kursunun birkaç katı var. Yok kağıttır, yok işte duralit, eşek falan, bunlar daha rahattı orada. Burada bir 8 versem mi? Versem. Konuşamadım. 7 vereceğim. Buranın tuvaletleri çok kirliydi çünkü. Yani biz tuvalete hep Popeyes'e gidiyorduk. O yüzden bir puan kırdım. C kursunun mekanı. Şimdi C kursu iki defa değil, bir defa taşındı, iki tane mekan var. O yüzden buraya iki tane farklı puan vereceğim ben. İlk yer çok kötüydü. Yani okey, sıcak bir aile havası var ama bir koku geliyor arkadan <laughs> sürekli, tamam mı? Kötüydü. Orayı anlatamam. Görmeniz lazım. Gösteremem de. Korkunç. 2,5 veriyorum oranın mekanına. Ulaşımı da kolaydı çünkü buranın. İkinci taşındığımız yer güzel bir yerdi. Ulaşımı daha zordu ve çevresinde hani yemek alabileceğiniz çok fazla bir yer yok. O konuda mekan olarak çok iyi değil. Konumu çok iyi değildi yani. Ama bina güzeldi. Kaç vereyim buraya? Çok sıcaktı ama orası da ya. Buraya da 6 vereyim. Tamam mı? 6 bölü 10 olsun burası da. Kitle olarak geliyorum. Şimdi A kursunun kitlesi İki tane insan var zaten. Neyi yorumlayacağım ben? Buraya yorumsuz diyebiliyor muyum? B kursunun kitlesi. Ya bak ben B kursunun kitlesinden sonra abi güzel sanatlar ucube dolu diyorken C kursuna gidince pişman oldum. Çünkü C kursu daha kötüydü. <laughs> O yüzden ben B kursuna haksızlık yaptığımı düşünüyorum eskiden. Ve benim B kursundan hala arkadaşlarım var. O yüzden B kursunun kitlesine verdiğim puan 7. Delirmiyordum en azından. Sinir krizleri geçirmemiştim. C'de geçirdim. Yaşandı bu C'de. Hırsızlık oldu lan. Hala ben böyle inanıyorum. Neyse evet C'ye geçiyorum. C'nin kitlesine vereceğim puan iyi arkadaşlar. İnsanlar da var gerçi şimdi. Onlar da hani onlar olduğu için 3 veriyorum. Normalde 0. Arkadaşlık. Yine 0 ya. Yorumsuz arkadaşım yok. A kursu dediğim gibi. 3 kişiyiz ulan. Neyse. B kursunun arkadaşlığı olaraktan Defne. Defne'nin arkadaş oldum burada. Samimi bir ortam vardı B kursunun arkadaşlığında. 8 vereceğim. Benim deneyimlerim iyiydi çünkü. <laughs> C kursunda çok dram, çok kaos oldu arkadaşlık konusunda. O yüzden 4,5 vereceğim arkadaşlığına. Fiyat konusunda A en ucuzuydu. O yüzden buraya ucuz diyorum ama şu an gitseniz büyük ihtimalle pahalıdır. Şu an gitsek olarak düşünüyorum, tamam mı? Bence şu an en pahalısı B kursudur, tamam mı? C kursu ortadır. A kursunun hala diğerlerine göre daha ucuz olacağına inanmak istiyorum. Bilmiyorum. Bir daha hiç gidip görmedim. Duymadım da. Çünkü duyabileceğim insan yok. 3 kişiyiz. Başarı oranına gelirsek A kursunun başarı oranı 10 üzerinden 1 bile değil aslında. 1 diyelim. B kursunun başarı oranı yok. Ne oldu biliyor musunuz? <laughs> Ben B kursundayken C kursu başarılıydı. Ben C kursundayken B kursu başarılıydı. Niye ben? Ama B kursunun başarı oranı bu aralar iyi galiba. O yüzden 7 vereceğim. C'ye de 6 vereceğim. Çünkü öyle. Bana bıraktığı travmalar. A kursunun bana bıraktığı travma 10 üzerinden 1 falan. B kursunun bana travması. Oo. Şimdi tabii B kursunda sınava ilk defa girecek olmanın verdiği bir böyle cahillik olduğu için böyle hardcore travma bırakamıyor size aslında bence. Yine bir travmalar 10 üzerinden 6 travma bırakmıştır. C kursunun bana bıraktığı travma, yani genel olarak o yılın, sadece kurs bırakmıyor tabii ki bana bu travmaydı. Genel olarak o mentalitenin bana bıraktığı travma 8. Totalde verecek olursak A kursuna 10 üzerinden vereceğim puan 2. Şimdi mekana bir puan verdim. Bir de hocasına bir puan verdim. Başka puan vermedim. B kursuna 10 üzerinden puanım 6,5 ya da 7 vereceğim gibi. 6,5 vereyim. Çünkü buraya da 7 vereceğim. Yani şu an deseler ki bir daha hazırlanacaksın, nereye gidersin? Galiba C'ye giderim. O yüzden.
Gerçi ben B'den ayrıldıktan sonra bayağı bir şey değişmiş de bilmiyoruz o kısımları. Neyse, tablomuz bu kadardı. Yeterli olduğunu düşünüyorum. Ha bir de C kursuna 8 verme sebeplerimden biri de burada. Portfolyo yaptırıyor olmaları bir tık. Şimdi portfolyo kısmına değineceğim. Bir dakika, portfolyo konuşulacak. Şuraya da yazalım. Evet. Portfolyo demişken. Dediğim gibi C kursu portfolyoya en çok değinen kurstu. Yani değiniyordan kastım bize haftada bir böyle portfolyo yapmamız için zaman veriyorlardı. Ve biz böylece dosya hazırlayabiliyorduk. Öyle ben de özgün işler ve boya moya denemek istiyorsam güzeldi. Beni birazcık rahatlatıyordu o günler. O yüzden nice. Ve benim istediğim üniversite aslında Marmara Üniversitesi'ydi ve Marmara Üniversitesi portfolyo istiyor. Diğer devletler istemiyor aslında. Sadece özeller istiyor. Özellikle moda tasarım istiyorsanız istiyorlar. Ama devletler de sadece galiba Marmara istiyor. Mimar Sinan falan istemiyor çünkü. Sanırım bir tık da bu yüzden Türkiye'de portfolyo hazırlama gibi bir adet, gelenek, böyle bir uğraş yok aslında. Ve bu çok kötü çünkü portfolyo dediğiniz şey sanatçının CV'si. Yani CV'niz yok. Şimdi Almanya'da mesela ben bir iki tane üniversiteye başvuruyorum. Ve bunu iliklerime kadar hissettim. Çünkü bizden portfolyo istiyorlar ve ben şey hissediyorum. Portfolyo nasıl sunulur? Yani birkaç defa da olay yaşadım bu üniversitelere başvururken portfolyo konusunda. Bunlar artık başka videonun konusu, çok uzunlar çünkü. Yani cidden portfolyo nasıl sunulur öğrenemiyoruz. Ve bu gerçekten sadece bizim değil, genel işte mimarlık ve benzeri bölümler okuyan insanlar için de geçerli. Onların da aynı şeylerden yakındıklarını duyuyorum. Ve ben birazcık daha artık yerimi değiştirebilirim. Öyle. Bazen yurt dışındaki farklı eğitimlerden geçmiş insanları görüp bir iç çektiğim oluyor. Yani gerçekten onlar farklı basamakları çıkmış. Hani nasıl diyeyim, aynı eforu vermişiz ama farklı basamakları çıkmışız ve farklı yerlerdeyiz. Çok rahat hissediyorsunuz bunu ve kıskanıyorum o insanları. Neyse, konuma geri döneyim ben. Cidden insanın tutkusunu ve hedefini biliyor olması çok güzel bir duygu aslında ve bunun bir ayrıcalık olabileceğini farkında olmuyorsunuz. Özellikle üniversiteye geçerken bunu çok rahat hissediyorum çünkü insanlar çok da ne yapmak istediklerini bilmiyor gibiler ya da işte o bölümü istemişler ama yani o bölüm hakkında bir tutkuları yok gibi, anladınız mı? Bir şeyin peşinden koşmuyorlar. Onu hissediyorsunuz rahat bir şekilde. Ve beni büyüleyen şeyin benim tutkumun tasarım üzerine olduğunu fark ettiğim zaman çok böyle bir tatmin olmuş hissettim. Şeydim, bu benim bölümüm falan olmuştum. Çünkü böyle birkaç şekil ve renkle kendimi ifade edebiliyor olmak, ince düşünülmüş detaylar, yani tam benim kalemim. Tabii böyle anlattığım zaman çok güzel geliyor kulağa ama acaba tutkum sadece bir tutku olarak kalsaydı da ben sıradan bir memur hayatımı yaşasam dedirten derecede yorgun olduğumuz bir yaz döneminden çıktıktan sonra hani bunun bir Hediye mi yoksa bir lanet mi olup olmadığını artık emin değilim. Çünkü o yorgunlukla gerçekten hani bir anlamı varmış gibi hissetmiyorsunuz yaptığınız şeyin. Ben ilk senemde resim öğretmenliği kazandım Marmara Üniversitesi'nde ve dedim ki ben öğretmenlik istemiyorum. Ben eğitim alanında bir şey istemiyorum. Ben tasarım alanında istiyorum diyerekten tekrar hazırlandım ve tekrar hazırlandığım süreçte pişman olmadım mezuna kalmaktan ama artık son aylara geldiğimiz zaman şey diyordum gerçekten, ya belki de öğretmen olsam da o kadar da üzülmezdim. Ben niye bu kadar ısrar ediyorum cidden bunun için? Çünkü beni yıpratıyor artık seviyesine gelmiştim. Bu kadar tutkulu olduğum bir şeyin üzerine bu kadar gittiğim için onu kaybetmiş olmaktan korkuyorum gerçekten. Çünkü üniversiteye girdiğimden beri aslında elime kalem bile almıyorum adam akıllı. Yani artık çizim yapmak benim için bir rahatlamak, benim böyle kendimi ifade etmem gibi bir yerde değil. Bana artık zevk vermiyor. Artık benim için elime kalem almak korkutucu bir şey. Çünkü yanlış yapabilirim. Mükemmeliyetçi bir insana dönüştüm ben bu dönemden sonra. Ve mükemmeliyetçi olmak bu sektördeki gerçekten en büyük lanetlerden biri bence. Çünkü yaptığınız sonuç pek de değişmiyor aslında. Yani sadece siz daha fazla zamanınızı harcıyorsunuz ve daha fazla kendinizi kaybediyorsunuz ve yıpratıyorsunuz. Ama sonuç nereden baksanız aynı bence. Ya tabii ki bu seviyeye gelirken de bunun sebeplerinden biri bu hazırlık aşaması ve insanlar aslında güzel sanatlara hazırlık aşamasının ne kadar yoğun olabileceğini bilmiyorlar. İnsanlara göre okey siz çizim yapıyorsunuz ve TYT'den 60 net yapıyorsunuz ve giriyorsunuz olarak gözüküyor ama hiç öyle değil. Yani günde 13 saat çalışıyordum her gün. Hiçbir boş günüm yok ve elimde nasırlar var ve hala şu nasırım gözükmeyecek kamerada büyük ihtimalle ama gözükmüyor. Hala duruyor. Elime ben 5 aydır kalem almadım ama hala nasır duruyor ve büyük ihtimalle gitmeyecek bile. Ve siz bu kadar çalıştıktan sonra sınav sorusu yanlış mı verilmiş, canlı model, liseli, deneyimsiz biri mi çıkmış? Yani o kadar umursamaz ki okullar. Yani dilekçe veriyorsunuz, bir şey yapıyorsunuz, umurlarında değil. Çünkü o bir özel sınav ya, hani üniversitenin özel sınavı. Sana bir açıklama yapmak zorunda değil. Benim sınavım böyle der ve geçer. Başka bir sürü üniversite var der. Ama sizin için öyle olmuyor işte. Siz 3 yılınızı buna vermişsiniz. Ama onlar size bir açıklama yapmak gereğinde bile bulamıyorlar. Yani sınav tarihlerini özellikle birbirleriyle çakıştırıyorlar ki biz bazı üniversiteleri ister istemez eleyelim. Zaten kazanmak zor. Hani bırak seçeneklerim olsun değil mi? Yok, o da yok. Bunu bilerek yapıyorlar ve yani bunu biliyor olmak beni deli ediyor. Ve insanlar genelde istedikleri bölüm için YKS'ye çalışırken dişlerini sıkıyorlar. Atıyorum avukatlık istiyorsun. Avukatlık. Bölümün ismini değiştirdim. Hukuk istiyorsun. <laughs> Ve matematik çalışman gerekiyor ve o bölüm için dişini sıkıyorsun. İleride yapacağın şey tekrardan o sınav sorularını çözmek olmayacak sonuçta. Ama bizim üniversiteye hazırlanma sürecimiz üniversitede yapacağımız şeyleri de içerdiği için, neredeyse büyük bir kısmını içerdiği için Belli bir yerden sonra hobimizden nefret edecek seviyeye geliyoruz gerçekten. Ve sınavlarımız yazın sonunda, yani Ağustos, Eylül gibi oluyor. Bittikten sonra hemen de okul açılıyor. Yani hiç dinlenmek için zamanınız yok. Çizim yapıyorsunuz. 3 hafta yapmıyorsunuz ve okula girip tekrar çizim yapmaya başlıyorsunuz. Yani hiç dinlenecek zamanınız olmuyor bu süreçte. Ya bize de şey deniyordu tabii ki, dişini sık, işte üniversitede istediğin şeyleri çizeceksin, şimdi bunları çizmek zorundasın, bunlar işin temeli vesaire, tamam. Ama ben o dişi sıkmadım, ben o dişi kırdım artık. Ve şu anda o dişe en çok ihtiyaç duyduğum anlardan birini yaşıyorum. Çünkü hala başlangıç seviyesindeyim. Hani daha yeni başlıyorum, daha üniversiteye bile yeni girmişim. O yüzden çok ihtiyacım varken şimdi nasıl geri döneceğimi bilmiyorum. Nasıl tekrardan o tutkuya sahip olacağımı ve çizimle aramdaki bu toksik ilişkiyi düzelteceğimi artık bilmiyorum. Ve şu an en çok ihtiyacım olduğu anlardan birindeyim. Tabii ki bu arada YKS'ye hazırlananları da küçümsemiyorum. Ben de TYT'ye 2 defa girdim ve cidden hepimizin sınav sistemi kendince çok zor. Gerçekten hepsi çok yıpratıcı. Hani AYT'ye çalışsam da aynı derecede yıpranırdım. Sadece demeye çalıştığım şey, güzel sanatlar size kendi bölümünüz hakkında bir şeyler öğretirken, hazırlanırken o kadar da fazla şey sizden götürüyor. Ve o götürdüğü şeyler sizin çok ihtiyacınız olacak şeyler sanat alanında. Yani mesela ben şu anda birçok şey biliyorum. Anatomi biliyorum, perspektif biliyorum, ışık, gölge, renk teorisi. Ama benim şu anda bir eskiz defteri oluşturabilecek yeteneğim, bir kafa yapım bile var gibi hissetmiyorum. Hani böyle rahat rahat düşünmeden çizebileceğim bir boş kafam yok artık. Hani o sınavlarda onları çizen insan cidden ben miydim diye düşünüyorum bazen. Yani ben çizebiliyorum ama çizemiyor da gibi. <laughs> Ama bu genel olarak güzel sanatların bir sorunu yani. İnsanlar bunu hobi olarak yapıyorken, cahilken ve daha az şey biliyorken çok daha fazla eğlenip daha üretken oluyorlar. Ama bu işi bir kariyere dönüştüreyim dediğin zaman daha hazırlık sürecinde bile çok yıpranıyorsunuz. Yani hobini kariyerine dönüştürüyor olmak çok güzel, çok mantıklı geliyor kulağa ama bir yandan da eğer yanlış birkaç adım atarsanız artık ortada bir hobiniz de kalmayacak. Yine de sorarsanız pişman mısın, geri döner misin diye, değilim. Bu bölüm gerçekten benim bölümüm. Hala da bu şey benim hobim. Sadece barışamıyorum. Yani tekrardan çizim yapmaya başlayamıyorum ve çok ihtiyacım var tekrardan çizim yapmaya başlamaya, bunu sevmeye, bunun benim için bir güvenli alan olmasına. O yüzden bunu benim değiştirmem lazım. Ve bazen keşke bize de bir şeyler anlatan insanlar olsaydı bu güzel sanatları hazırlık aşamasında dediğim için bu videoyu çekeyim dedim. Sonra uyarmadı demeyin. Şimdi sınav sürecine çok derinden girmedim. Çünkü video aşırı uzardı. Şu anda bile yarım saat oldu, ben bunu editleyeceğim. Ama özellikle animasyon ya da grafik düşünüyorsanız bana Instagram'dan yazmak konusunda asla çekinmeyin. Eğer bir tavsiyede ihtiyacında bulunuyorsanız şu anda. Çünkü ben birilerine yazabilmek isterdim böyle bir süreçte. Son olarak benim bu kanalı açma amacım birazcık video günlük tutmak, birazcık da çizimle barışma serüvenimde bana motive olması olduğu için birkaç tane hedef koyaraktan videoyu kapatıyoruz ama önce listemi açayım tekrar bir dakika. Bir animasyona başlamak istiyorum.
İkinci olarak bir tane 50'ye 70 guaş çalışmam var. Hala bitirmedim. Onu bitirmek istiyorum. Onu göstereceğim size bir dakika. Gösteremiyorum. Şöyle bir şey. Büyük. Şunun devamı gibi düşünebilirsiniz bunu. Evet, o 50-70 guajı bitirelim bence. 3. Arcane çizim tarzında otoportre yapmak istiyorum. Bunu umarım bu ay yaparım. Yarım bıraktığım bir dijital çalışma var. Bunu bitirelim. Yazım iğrenç şu anda. 5. Haftalık olarak eskiz defteri tutmak istiyorum. Günlük tarzda ama haftalık böyle. Evet. Sanırım bu kadar. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Ben konuşamıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Ve eğer siz de güzel sanatlara hazırlanıyorsanız ya da işte kazandıysanız ve böyle benzer şeyler yaşadıysanız ya da yaşamamışsınızdır. Sadece beni seviyorsunuzdur. Yorum yazabilirsiniz. Teşekkürler. Hepinizi seviyorum. Bay bay. De o kursu kundakla içindekilerle kundakla kilerle. Bir de terapi. Terapi lazım. Terapi.